Sevgili Aslan ve yükselen Aslan burçları, haftaya kendinize odaklanarak başlıyorsunuz. Kendinizle ilgili keyif aldığınız alanlar, keyifli hissettiğiniz anlar, alanlar, kişiler, bu alanlarda olmak isteyebilirsiniz. Bu alanlarda arkadaşlarınızla organizasyon yapmak isteyebilirsiniz. Kendinizi iyi ve güvende hissettiğiniz kişilerle bir şeyler yapmak isteyebilirsiniz. Belki biraz daha böyle eğlendiğinizi hissettiğiniz, işte tiyatro, konser, belki de bir spor dalı, bunlarla birazcık ilgilendiğiniz bir hafta olabilir sizler için. Jüpiter sadece retro sürecine başladığında bu tarz organizasyonlarda bazı gecikmeler, belki bazı zorluklar söz konusu hissettirebilir size. Yine derneklerle ilgili, büyük vakıflarla ilgili yazışmalarınız varsa ya da bu alanlarla ticari faaliyetleriniz varsa ya da ticari faaliyeti çok yüksek olan yerlerle yazışmalarınız varsa bunlarla ilgili bazı zorlanmalar ya da bunlarla ilgili görüşmelerin uzaması ya da beklediğiniz bir cevabın gecikmesi gibi bazı aksaklıklar söz konusu olabilir. Merkür'ün Akrep Burcu seyahatiyle birlikte de evinizle ilgili, ailenizle ilgili konular gündeminize gelebilir. Çünkü tam 4. evinizde yaşıyorsunuz. Kökler dediğimiz alanınızda gerçekleşecek bu transit. O yüzden belki köklerinizle alakalı bazı bilgiler edinmek isteyebilirsiniz. İşte atalarınızla ilgili daha derin araştırmalar yapmak isteyebilirsiniz. Atalarınızın yaşadıkları yerleri merak edebilirsiniz. Eğer bir göç durumu söz konusuysa belki bu göç sürecinde neler yaşandığını merak edecek olabilirsiniz. Ya da onların göç ettikleri noktaları merak ediyor olabilirsiniz. Oraları ziyarette bulunacak olabilirsiniz. Biraz daha böyle ailevi bilgileri, atalarla ilgili konuları araştırıp bu konularda daha derin bilgi edinmek isteyebilirsiniz. Yine bu dönem bazı taşınmalar söz konusu olabilir. Bu konular biraz önem arz edebilir hayatınızda. Alım, satım, belki kiralama durumları. Yine belki de aileden gelen, atalardan gelen bu tarz bir durum varsa, bir alım satım durumu varsa bununla ilgili gene bazı imza süreçlerini tetikleyebilir.